Merhaba sevgili seçmenler, Föş'ün kanalına hoş geldiniz. Bugün seçim sonuçlarını konuşacağız ama tabii ki önce sizin ve bütün Müslümanlık dünyasının Ramazan bayramını gönülden kutlarım. Sevgili arkadaşlar, videonun başlığı şu: Erdoğan çağı artık kapanıyor. Sultanlığın sonu geldi. Erdoğan'ın otuz bir Mart yenilgisinden sonra toparlanıp bir kez daha seçim kazanacağını düşünmüyorum. Tabii ki oldukça iddialı bir tez bu. Hele <laughs> benim gibi YouTube kariyerine başladığı günden bu yana sürekli olarak Erdoğan artık bitti, bu sefer toparlanamaz, A K P iktidardan gidiyor diyen bir insan için biraz dikkatli izlenmeli, hatta belki izlenmemeli. Ama şunu söylemekte fayda var. Arkadaşlar, aslında A K P'nin oyu iki bin on beş yılından beri düzenli olarak düşüyor. iki bin on beş Kasım seçimlerini neredeyse yüzde elli oyla kazanmıştı. En son seçimde İl Belediye Meclisi oy dağılımından bakıyorum. Oyları otuza indi. Ee, ve A K P M H P ittifakının küçük partiler de var. E, toplam oyları yüzde kırka indi. İşte bunlardan M H P'yi, Büyük Birlik Partisi'ni falan çıkarttığınızda e, geriye yüzde otuz kalıyor. Yani aslında Erdoğan kazanıyor ama her seferinde iktidarının bir kısmından fedakarlık ederek yetkilerini ve devletin yarattığı rantı başka partilerle paylaşarak kazanıyor ve bunlardan son dönemlerde öne çıkan Yeniden Refah Partisi'nin artık kesinlikle ne teklif edilirse edilsin A K P ile ittifak yapmayacağı. Çünkü Sayın Fatih Erbakan'ın Erdoğan sonrası dönemde e, İslam ideolojisini temsil eden lider olarak ortaya çıkmak istediğini açıkça görüyoruz. Dolayısıyla tezim o kadar saçma değil. Zaten eğer bu konuları takip ediyorsanız Türkiye'de seçim gününden bu yana şu soru tartışılıyor. Bu seçimi Erdoğan ve A K P'nin hataları mı kaybetti yoksa C H P'nin dehası veyahut da yaptığı bazı şeyler mi kazandırdı? Şunu da çıkartayım, hakikaten çok iyi yansıma yapıyor. Erdoğan ve A K P'nin hatalarını kimse inkar edemez. Zaten bunlardan başlayacağım. Bunların en başına da ekonomi geliyor. Ama bence Kılıçdaroğlu döneminde başlayıp Özgür Özel döneminde meyve vermeye başlayan değişimin C H P'nin zaferinde daha önemli bir katkı yaptığını düşünüyorum. Videonun tezi şu: bu seçimi C H P kazandı. Erdoğan kaybetmedi. Erdoğan kaybetmiş olsa dahi bunu bir sefere mahsus düzeltilebilecek hatalardan nedeniyle kaybedilmiş bir seçim olarak göremeyiz. Erdoğan'ın hatalarını düzeltmesinin imkanı yok. Başlamadan önce bir ricada bulunayım. Biliyorsunuz katıl kanalım var artık. Abonelik için ücret ödüyorsunuz ve bunun karşılığında sadece size özel videolar çekiyorum. Bir tane çektim nitekim. E, Fed faiz indirmez belki diye, onun da bugünlerde kanalda olması lazım. Eğer mali gücünüz varsa ve daha fazla Atilla Yeşilada videosu seyretmek istiyorsanız destek vermenizi rica ederim. Bu arada bayramdayız. Bir dizi yeni videom var. Çok az seyredildi. Bunların değişik konuları kapsadığını göreceksiniz. İşte Tayland ekonomisi, Vietnam ekonomisi, niye dünya Trump'tan tir tir titriyor diye belki bir göz atmak istersiniz. Reklamı keselim. İşimize bakalım. Oy dağılımına bakalım. Rakamlar takribidir. Ee, Can Selçuki'nin araştırmasına göre İstanbul Ekonomik Araştırmalar'dan. A K P üç milyon civarında oy kaybetti. Bunun bir buçuk milyonu Yeniden Refah, bir buçuk milyonu da C H P'ye gitti. Yine takribi rakamlara göre C H P'nin oyları beş milyon civarında arttı. Bunların bir kısmı A K P'den, bir kısmı DEM ve İYİ Parti'den geldi ama A K P'ye akan yeni seçmen de çok. Dolayısıyla hem Erdoğan'ın hatalarının oy kaybettirdiğini hem de C H P'ye girişler olduğunu görüyoruz. Şimdi bunun Erdoğan'ın hatalarıyla başlayalım. A K P diğer seferinde tekrarlamayacağım çünkü A K P diye bir parti yok artık. Yani Erdoğan'ın partisi burası. İslami ideolojiyi temsil etmedi de, etmediği de Yeniden Refah'ın ülke çapında neredeyse yüzde yedi oy almasıyla gayet açık bir şekilde belli oluyor. Saadet Partisi de yüzde birin üstünde oy aldı. Demek ki ciddi olarak İslami ideolojiye daha yakın partiler var. Erdoğan'ın hatalarından başlayalım. Tabii ki ekonomi, hayat pahalılığı ve özellikle emekliye defalarca söz verilen fakat yerine getirilmeyen zam veyahut da işte emekli aylıklarını düzeltme taahhüdü önemli rol oynadı. Bunu inkar etmiyorum ama diğer hatalarda olduğu gibi düzeltilmesinin kolay bir yolu yok. Programın sonunda birkaç dakika bahsedeceğim. Erdoğan'ın bayramdan sonra radikal kararlar alması bekleniyor. Muhtemelen bunların arasında en önemlilerinden biri de Mehmet Şimşek'e ekonomiyi düzeltmesi için daha fazla etki vermek olacak. Tabii Fatih Karahan'a da orada bir tek Mehmet Şimşek diyerek aslında ekonominin kurmaylarını kastediyorum. Yani I M F'siz bir I M F reçetesi uygulanacak. Arkadaşlar, bu başarılı olabilir ama dünyanın hiçbir yerinde böyle bir reçetenin insanların cebine daha fazla para koyduğu görülmez. Daha da kötüsü bu tip bir kemer sıkma programının gelir dağılımındaki adaletsizliği düzelteceğini beklemek de imkansız. Ha, çok kurnazca bir program dizayn edersiniz. Pek çok şeyi kaybetmeyi, siyasi fedakarlığı göze alıp kemer sıkmanın bedelini zenginlere yüklemeye çalışırsınız ama o da imkansız çünkü artık zenginlerin çoğu A K P'nin rantiyelerinden oluşuyor. Dolayısıyla bunu yapmak Erdoğan'ı besleyen rejiminde köküne dinamit koymaya eşittir. Gelelim ikinci hataya, yanlış aday seçimi. Doğru, düzeltilebilir. Hayır. Çünkü doğru aday yok A K P'de. Yani A K P'de konuşabilen, halka hitap eden, karizması olan herkes Erdoğan tarafından tasfiye edildi. Veyahut da kendiliğinden partiyi terk, terk etti. Geriye kalanlar işte fonksiyoner dediğimiz Erdoğan'a sonuna kadar sahip, kendi şey sadık, kendilerine verilen dar görevleri başarıyla yerine getirilen, getiren en azından Erdoğan'ın gözünde onun sözünden çıkmayan karakterler. Karşılarındaki rakiplere bakıyorsunuz. İşte Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu sık sık bahsediliyor ama Antalya'dan Aydın'a, Muğla'ya kadar her yerde C H P'nin ses getiren, neredeyse yalnız şehrinde değil ülke çapında tanınan belediye başkanları var. Bunları, bunu nasıl düzelteceksiniz? Nasıl bu partiye genç, muhafazakar demokrat ideolojiye sahip insanları çekip onları yükselteceksiniz? Erdoğan bunların hepsini kendisine muhtemelen rakip olarak görüyor. Ee, Parti teşkilatı yeteri kadar çalışmadı. Evet, çalışmaz tabii ki. Çünkü adayları beğenmediler. Üstelik parti teşkilatı diye de bir şey yok arkadaşlar. Bir kez daha tekrarlıyorum. Artık Erdoğan'ın rejimi tamamen kendisine, ailesine ve ona yakın duranlara menfaat sağlayan bir rejim. A K P her seçim yenilgisi veyahut da umduğu başarıyı elde edemedikten sonra teşkilatı yeniledi. Yerine daha iyi, daha yetenekli insanlar mı getirildi? Hayır, her seferinde Erdoğan'a daha sadık insanlar getirildi. Ve bunlar da sadece para kazanmak için çalışıyorlar. Zaten Erdoğan da işte basına sızdırılan M Y K toplantısında söyledi. Kibir, halktan koptuk. Tüm bunları telafi edeceğiz. Peki nasıl telafi edeceksiniz? Bu ülkede kibirin kaynağı nedir? Kibir en tepede Erdoğan'dan başlıyor. Haddini bildirmekten sen kimsin? Ey! Tüm bunları değiştirdiğiniz anda Erdoğan'ın kendisinden başlaması lazım değişimin ki öyle bir şey yapacağını yapmayacağını hepimiz biliyoruz. İkincisi arkadaşlar çok ciddi bir E, sıkıntı var burada. Erdoğan rejiminin temellerine baktığımızda bir ekonomik refah görüyoruz. İkincisi tamamen rant ilişkileriyle ona bağlanan bir dar çevre veyahut da parti teşkilatı veyahut da menfaatler birliği görüyoruz. Üçüncüsü de ona sadık ama artık ideolojik nedenlerden dolayı sadık değil, ekonomi daha iyiye gidecek, cebime biraz daha fazla para girecek diye hala ona güvenen bir seçmen. Şimdi bu yapıyı değiştirmek çok güç. Seçmene artık ulufe dağıtamıyorsunuz. Çünkü bütçede para kalmadı. Bunu Erdoğan da gördü. Emekliye istediğini verirseniz bunun senede maliyeti otuz milyar dolara yakın olabilir. Ve bu da bütçeyi batırır. Mehmet Şimşek'in dediği gibi yani veririz de sonra yüzde elliden borçlanırız. Doğru, D İ B S faizlerini kastediyor. E vermezseniz de size oy vermeyecekler. İkincisi, partinin düzelmesi, yeniden insanlar gözünde itibarını kazanması için bu rant rejiminin sona erdirilmesi lazım. İyi ama partinin bütün finansman kaynağı buradan geliyor. Partinin medya üzerindeki hegemonyası, sosyal medyadaki başarıları, daha da basit bir şekilde söylemek gerekirse partinin, Erdoğan'ın kendi mesajını Türkiye'nin doğruları gibi halka yutturma e, becerisinin özünde para var. Ve bu parayı kestiğiniz anda da bu, bu rejimin rant için sizinle birlikte olanları artık sizinle çalışmak istemiyorlar ve o para da kalmadı artık. Özetle şöyle söylemek gerekirse şöyle söyleyebilirim. Evet, Erdoğan hatalarından ders alabilir ama bunları düzeltemez. Düzeltmesi kendi rejiminin yıkılması anlamına gelir. Peki şu soruya cevap verelim. Erdoğan yeniden aday olmak istiyor mu? Tabii ki olmak istiyor. Çünkü bırakamaz. Bıraktığı anda ben Erdoğan'ı herhangi bir yolsuzlukla, rüşvetle, şunla bununla suçlamıyorum ama Türkiye'de bu tip iktidarlar bittikten sonra başlarına gelenleri biliyoruz. Suçlu veya suçsuz yargılanırlar ve özgürlüklerini kaybedebilirler. Dolayısıyla Erdoğan, Allah ona ömür verdikçe başkanlık arayışına girecek. Bunu yapmanın da iki yolu var. Bir, anayasayı değiştireceksiniz. Erdoğan'a üçüncü defa seçilme hakkı tanınacak. İkincisi erken seçim. Ee, erken seçim olursa Cumhurbaşkanı'nın seçilme hakkı otomatik olarak yenileniyor. Bence anayasa değişikliği olmaz. Yani bu seçim sonuçlarından sonra mecliste böyle bir çoğunluk bulsanız, üç yüz altmışı bulsanız, e, sizinle işbirliği yapan partilerin seçmenleri size oy vermezler. İşte İYİP ve DEM örneğinde bunu gördük. Yani İYİP bu seçimlerde tamamen C H P'ye muhalefet yaptı ve seçmeni buna inanmadı. Gitti yine C H P'ye oy verdi. Dolayısıyla anayasa değişikliği gündemde değil. Erken seçim olabilir mi? Olabilir. Her şeyden önce muhalefet hiçbir zaman erken seçime hayır demedi. Ama şimdi olmaz. Önce bu istikrar programının uzun uzun çalışması ve işte büyük sorunlar olan enflasyonu, hayat pahalılığını ve e, döviz şoklarını, krizlerini gidermesi lazım. Bu da en azından iki yıl sürer. Demek ki iki bin yirmi altı yıllarının ikinci yarısında bir seçimden bahsediyoruz. O zamana kadar da Erdoğan çabalayacak ama başaramayacak. Burada son dört gündür sürekli olarak video seyrediyorum. YouTube'da seyrediyorum. Çünkü artık Türkiye'de çok az yazar kaldı. Hepimiz video influencer olduk. Herhalde konuşmak yazmaktan çok daha kolay. Özellikle İslamcı muhafazakar kanattan gelen e, düşünce e, önderlerin fikirlerini izlemeye gayret ettim ki göreyim onlar ne düşünüyorlar diye. Orada da mesela Kemal Öztürk zannediyorum Habertürk'teydi. Şimdi kendi blogunu yazıyor. Eskiden de Erdoğan danışmanlığını yapmış. Anadolu'da bayağı gezmiş. Her yerde yolsuzluktan yaka silkiyor halk diyor. Yani eskiden yolsuzluk ve kankacılık vardı. Ama halkımızda bir çalarlar ama iş yaparlar vardı. Anladığım kadarıyla artık çalınıyor fakat iş yapılmıyor. İkincisi, eskiden A K P seçmeni değilseniz dışlanırdınız. Şimdi anladığım kadarıyla artık A K P seçmeni de sınıflara bölündü. İmtiyazlı olanları ve ikinci mevkide e, seyir sefer edenleri var. İkinci bölümde olanlar fevkalade şikayetçi. Onlar da istediklerini elde edemiyorlar. Şimdi Türkiye'de yolsuzluk ve hatta mafya çökme rejimi çok sık tartıştığımız bir şey de günlük hayatımızda çok sık karşımıza çıkmıyor sıradan insan. Genel seçimlerde bu yüzden bir e, oy verme tercihini etkilemiyor. Ama yerel seçimlerde öyle değil. Özellikle İstanbul'un dışına çıktığınızda veyahut da İstanbul'un dış mahallelerine gittiğinizde o mahallelerde A K P'li belediye teşkilatının ve onunla işbirliği yapanların siz fakirleşirken zenginleştiğini görüyorsunuz. Bu katlanılması çok zor bir şey. Herkes az çok bir miktar daha fazla cebine para koyarken bazılarının sizden daha fazla kazanması ya da offside golleriyle haksız kazanç elde etmesi pek o kadar kasmazdı sizi. Ama artık evinize ekmek götürmekte zorlanırken birileri hala dört tane beş tane arabayla şanlı şöhretli nişanlar, düğünler, yok işte evlilik yıl dönümleri yaparken etrafınızda kasım kasım kasılıyorsa artık oy vermek istemiyorsunuz. Dolayısıyla özetle şunu söylüyorum. Erdoğan'ın hataları, A K P'nin yılgınlığı bu seçim mağlubiyetine önemli rol oynadı ama bunların düzeltilmesi imkansız. Gelelim C H P. C H P neyi başarılı yaptı? Yine bunu muhafazakarlar, düşünürler de söylüyor. Sosyal belediyecilik anlayışı. Pandemiye kadar fakir, mağdur, yoksul her zaman şöyle veya böyle Erdoğan'ın ve A K P'nin desteğinin yanında hissetti. Her zaman istediği kadar olmadı belki ama mahrum da bırakılmadı. Pandemiden bu yana durum değişti. Artık bu insanlar merkezi hükümetten yeteri kadar yardım alamıyorlar. Ama işte burada sosyal belediyecilik devreye giriyor. Tabii ki belediyelerin bütçesi merkezi bütçe kadar geniş değil. Onlar kadar büyük imkanları yok ama işte okul çocuklarına süt vermekten, Kent lokantalarına kadar. Mansur Yavaş'ın benim çok dikkatimi çeken Ankara'da kadınlara ücretsiz rahim ağzı kanseri aşısı yaptırmaya kadar vaatleri çok etkili oluyor. İnsanlar bunu istiyorlar hayatlarında. Murat Kurum, Hamza Dağ, Turgut Altınok ne yapıyorlar? İşte daha fazla metro yapacağız, altyapı yapacağız. Yapıyor, yapıyorsunuz zaten. yirmi yıldır yapıyorsunuz. İnsanlar bunlara alıştılar artık. Bunlar için size oy vermezler. Sosyal belediyecilik çok önemli. İkincisi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesiyle Özgür Özel bir değişim başlattı. Ben daha önceki yayınlarımı izlediyseniz Özgür Özel'i çok eleştirdim. E, açıkçası başarısız buldum. Özellikle aday seçiminde çok büyük hatalar yaptığını düşündüm. Yanılmışım. Hepsini geri alıyorum. Özgür Özel gerçekten muhteşem bir organizasyonel, organizasyonel ve e, düzenleyici, e, yönetici e, beceri gösterdi. Yani İzmir'de, Eskişehir'de beğenilen adayları değiştirmesine rağmen kazandı. Edirne'de kazandı. Bir tek Hatay'ı kaybetti ama orada da yani Hatay ve Kırklareli'nde C H P'nin görüşüne göre o seçimler hileliydi. Aslında tekrarlanması gerekirdi. Özetle e, onda on vurdu yani. Bütün adayları başarılı oldu. Hem de çok yüksek oy oranlarıyla başarılı oldu. O kadar ki daha önce Adıyaman, Kastamonu, işte Amasya gibi hiç C H P'nin adının dahi duyulmadığı illerde belediye başkanlığı kazandı. Bu çok önemli bir şey. Yine mesela Altan Sancar gibi uzmanları dinliyorum. Ee, A K P'de ciddi bir kadro yok ama C H P'nin içinde her yerde, belediye aşamasında da parti teşkilatı içinde de genç liderler çıkıyor. Yaş ortalaması kırka kadar düştü. Bunlardan işte Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nun isimlerini duyuyoruz ama başkalarını da duyacağız. Yani C H P şu anda kendisini ve ülkeyi yirmi sene daha yönetecek bir kadro anlayışı ortaya koydu. İkincisi, elinde olduğu şehirlerde her belediyede yolsuzluk, usulsüzlük vardır. Bakın, kapitalist rejimdeyiz, kendimi kandırmıyorum ama C H P'nin yönettiği belediyelerde bu çok daha az. Yani bunu aslında detaya girmeden de görmek mümkün. Erdoğan, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş seçildiğinden beri belediye meclisleri yoluyla, Cumhurbaşkanlığı kararları yoluyla bu kişilerin bütçelerini, maddi imkanlarını kısmak için elinden geleni ardına koymadı ama bunlar yine daha fazla hizmet verdiler. Demek ki daha ucuz ve daha etkili hizmet veriyorlar. Dolayısıyla C H P'nin kazanımlarını küçümsemek hiç doğru değil. C H P bu yeni kadrolarıyla bu yolda devam edecek. C H P'nin hala kaybetme ihtimali var mı? Var tabii ki. C H P'nin çok büyük bir eksiği var. C H P'nin bir ekonomi programı yok. Yani tamam, şikayette, eleştiride son derece başarılı. Mehmet Şimşek'in yaptıklarını eleştiriyorsunuz. Bunlar bizi fakirleştiriyor falan, doğru. Peki siz ne yapacaksınız? Daha adaletli bir bölüşümü içeren ama Türkiye'ye ekonomik istikrar getirecek olan nasıl programla karşımıza çıktınız? Eğer böyle bir program yazılırsa ve halka anlatılabilirse ben C H P'nin bu, işte ben belediye meclisi seçimlerinden oylara bakıyorum. yüzde otuz ikisi daha da yükselerek devam edebilir. Söz vermiştim. Seçimlerden sonra ekonomi programında neler olacak ona bakalım ve niye yakın zamanda seçim olmaz sorusuna cevap verelim. Arkadaşlar, yani Parti seçimden sonra hemen yenilginin suçunu Mehmet Şimşek'in üstüne yıktı. Ama şu ana kadar Mehmet Şimşek görevinden alınmadı. O günden bu yana da Cumhurbaşkanı birkaç defa Mehmet Şimşek'in programına ve hatta ismini vererek seçim kampanyası esnasında Mehmet Şimşek'e güvendiğini ifade etti. Dolayısıyla bu noktada eski N A S politikalarına dönüşmesi, dönülmesi imkanı çok fazla yok. Erdoğan'ın önünde iki tercih var. Birincisi yine böyle idare edelim, işi ağırdan alalım türü bir program uygular. Bu başarılı olmaz. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bayramdan sonra Erdoğan'ın alacağı kararları bekliyorum. Artık ya ekonomiyi soğutmayalım ya da işte yumuşak inişle bu işleri götürelim, enflasyonu birkaç yıla yayarak düşürelim, bunlar yürümez. Erdoğan'ın ikinci tercihi baltayı Mehmet Şimşek'in eline verip al istediğin gibi kır ama bu işi hallet demek. Ben ikincisine daha yakınım. Yani para politikasının çok daha fazla sıkılaştırılacağını, bütçeye de bir takım e, kısıntılar yapılacağını ve belki de kamu harcamalarının belediyelerde dahil e, bir miktar daha rasyonel hale getirilebileceğini düşünüyorum. Ha, yapısal reformlar hep Mehmet Şimşek bahsediyor. Bunlar yapılabilir mi? Çok zor. Çünkü yapısal reformların özünde gücün, karar verme yetisinin Cumhurbaşkanlığı makamından alarak kurumlara dağıtılması gelir. Bunu da ben Erdoğan'ın razı olacağını zannetmiyorum. Ama özellikle seçim zaferinden sonra Mehmet Şimşek'in görevden alınmayacağı ve e, ekonomik istikrar programının devam edeceği algısının yüzde yüze varmasıyla ben uzun zamandır sağ kenarında bekleyen yabancı sermayenin Türkiye'ye geleceğini, bunun da Türkiye'nin ekonomik programını yönetmesini kolaylaştıracağını düşünüyorum. Örneğin T C M B rezervleri zaten bayramdan önceki hafta artmaya başlamıştı. Biraz daha artarsa yerli de yavaş yavaş dövizden T L'ye dönmeye başlar. Bu programlar çok acılı olur, size söylüyorum. En az altı ay en iyimser ihtimalle eğer bütün koşullar lehimize çalışırsa, ama muhtemelen bir yıl kadar filan fakir daha da fakirleşecek. Daha fazla vergi ödeyeceksiniz, daha az tüketeceksiniz. Ama e, işte şimdi Nisan ayındayız. Gelecek sene bahar geldiğinde artık enflasyonun tek haneye düşmese bile yüzde yirmi, yüzde otuzlara düştüğünü görebiliriz. Bunlar yaşanabilir. Alım gücümüzdeki daralmanın sona erdiğini ve belki de biraz ekonominin büyümeye başladığını görürüz. Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bütün tahminler yanılabilir. Benim de bu konuda çok kötü bir e, karnem var. Bunu da ifade ediyorum. Ama özetle söylemek gerekirse bu seçimi Erdoğan kaybetti sözünden çok C H P kazandı sözü daha doğru ve muhtemelen Erdoğan'ın bu yenilgisi bir sefere mahsus nedenlerden kaynaklanmıyor. Artık değiştiremeyeceği koşulların bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. C H P'nin de bir şeyler yapması gerekecek ama bunlar çok daha kolay. Dolayısıyla önümüzdeki seçim ki iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında bekliyorum. Muhtemelen Ekrem İmamoğlu veyahut da Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi ve C H P yanında birkaç partiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu ele geçirmesiyle sonlanacak. Siyaset nasıl olursa olsun sağlığınız yerinde olsun. İnşallah artık hiç hoşlanmadığım siyaset faslını da kapatıp bayramdan sonraki videolarda ekonomiyi vurgulayacağız. Son bir kez daha hepinize bayramda huzur, sağlık ve mutluluk diliyorum.